Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün ayın yirmi beşi Ağustos ayındayız. iki bin yirmi dört yılındayız. Sıla yolu bitti bitiyor gibi. Gurbetçilerimiz gitti geldi. Ee, daha halen tabii Türkiye'de olan e, gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız var. Avrupa'ya dönüş yapacak. Bugün pazar, geri dönenler var. Yollarda hepsine hayırlı yolculuklar diliyorum. Bu videomda e, Sıla yolu değil arkadaşlar, size e, yeni bir ürün tanıtmak istiyorum. Bu ürünü aşağı yukarı iki sene evvelsi tanıtmıştım. E, altı yedi bin abonemiz vardı o zaman. Ailemiz pek büyük değildi. Şimdi yirmi iki binlere geldik. Geçtik yirmi üç bin, otuz bine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar uzun lafın kısası e, size bir ürün tanıtacağım. Sihirli diş fırçası. Paketinden açtım. Teker teker paketli, bakın paketinden açtım. Yanımda bir tane var. Size bunun kullanımını da şimdi biraz sonra göstereceğim. Ee, arkadaşlar ve tanıtmadan evvel başıma şöyle bir şey gelmişti. Bundan senelerden evvelsi Berlin'e gitmiştik. Şirketle beraber hafta sonuydu. Pazar günü geri dönüş vardı. E, tabii ki e, bavullarımızı e, hazırladık. Otelden çıktık. Kahvaltıdan sonra otelden çıktık arkadaşlar. E, bavullarımız yanımızda. Tabii ki diş fırçamız da bavulların içindeydi. Havaalanına geldik. Bavulları verdik. Bavullar gitti. Diş fırçası da gitti. Macunu da gitti. Diş macunu da gitti. Arkadaşlar havaalanında orada e, bir şeyler yedik. Uçak bekliyoruz. Tabii ki nasıl oluyor? Yemek yedikten sonra insan dişlerini fırçalamak istiyor. Keşke bu ürün olsaydı. Keşke bu ürün olsaydı. Cebinde, şöyle cebinde, cebinden çıkar, paketinden aç arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay bir şey. Diş fırçası ve öyle bir yapılmış ki yani bir kere kullanmıyorsun, birkaç kere kullanabiliyorsun. İlk kullanımında diş macunu içinde. Şöyle bastırdığın zaman, bastırdığın zaman bakın şöyle kameraya yaklaştırayım. İçinden diş macunu çıkıyor. Şimdi yarısını bastırdım, tam bastırmadım. Dişlerini fırçalayabilirsin ve öğlende olmuştu bu olay. Uçakla öbür havaalanına gelince istersen öbürküsünü de kullanabilirsin. Yani demek istediğim arkadaşlar şu kolaylığa bir bakın. Şimdi belki diyeceksiniz bunu nereden satın alabilirsiniz? Arkadaşlar ben bunun satışına başlamadım. Yanlış anlamayın. Ee, İsviçre'de market de açmadım. Ama belki sizler bize e, bu konuda yardımcı olabilirsiniz.
Bu nerelerde satılabilir? Mesela İsviçre'de e, otoban üzer, üzerinde otomatlar var. E, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. E, çikolata satılıyor, yiyecek satılıyor, sabun satılıyor. E, e, bataryalar var içinde, kırk beş numaraya basıyorsun, üç euro atıyorsun, bir şey düşüyor. Arkadaşlar neden olmasın otobanlarda, otomatların içinde? Mesela Selecta. Selecta'da çalışan arkadaşlara sesleniyorum. Belki tanıdığınız bir müdür vardır. Bize yardımcı olabilir. Bunu, bu ürünü de öbür ürünlerin içine alabilir. Nerelerde satabilir, satabiliriz? Mesela Migros, Coop, Aldi, Lidl kasa yanlarında. Biliyorsunuz kasaya geldiniz, alışverişinizi yaptınız, kasadan çıkacaksınız. Orada da hep böyle e, piller olur. E, ufacık ufacık e, şişelerin içinde yok şam, e, saç şampuanıdır, yok tıraş macunudur, şudur budur, böyle yolluk görmüşsünüzdür. Ondan sonra beni al diye süslü püslü çikolatalar vardır. Çeşit türlü ürünler vardır. Neden olmasın? Migros, Coop, Lidl, Aldi. Sizlere sesleniyorum. Beni seyreden bir müdür varsa neden olmasın? Yani bu konuda sizler de bize yardımcı olursanız ben ve İstanbul'dan bu ürünü hayata getiren Ercan arkadaşıma yardımcı olursanız arkadaşlar tabii ki çok memnun olursunuz, oluruz. Ee, bu videonun altına arkadaşlar Ercan Halil Sezgin arkadaşımın telefon numarasını da yazacağım. İsterseniz direkt kendisinden konuşabilirsiniz. İsterseniz benimle iletişime geçin. Beraber ben yardımcı olayım. Neden olmasın? Türkiye'de üretiliyor bu. Yani hem Ercan arkadaşımıza yardım hem Türkiye'mize bir yardım olur. Neden Avrupa'ya, neden bütün dünyaya gitmesin ki? Yani düşünce çok süper bir düşünce. Dediğim gibi bakın benim başıma geldi. Almanya'daydık. İsviçre'den uçakla uçtuktan sonra yemek yedikten sonra neden olmasın arkadaşlar? Yani at iki tane cebine, yolda bulunsun. Ondan sonra çöpe atmana gerek yok. Bunu kullandıktan sonra evde de e, kullanabilirsin. Ve e, çok gerçekten pratik yapılmış. Ben birkaç kaç tane kendim denedim. Güzel, kalitesi de süper. E, fırçanın önleri de yani sert değil. E, diş etlerinize de zarar vermiyor. Yani gerçekten çok e, İsviçreliler şimdi ne der? Süper Super Produkt derler. Ee, gerçekten çok değerli bir ürün, kalitesi de süper. Onun için ben bunun videosunu yapıyorum arkadaşlar. Ben her ürünün videosunu yapmam ve Ercan arkadaşımıza da gerçekten e, bu konuda yardım etmek istiyorum ve sizlerden de yardım istiyorum şimdi. Bakın yoksa yani hangi videomda yardım istedim istemem. Sizlerden gerçek yardım istiyorum. Belki sizin tanıdığınız birisi vardır. Belki kendiniz öyle bir yerde çalışıyorsunuzdur. Belki sözünüz geçen bir şirkettesinizdir. Migros olabilir, Coop olabilir, Aldi, Selecta dedim. Ama daha e, çeşit türlü e, otomatlar var. Otobanlarda Almanya var, Hollanda var, Fransa var. Arkadaşlar bu konuda sizler bize yardımcı olabilirseniz gerçekten çok memnun oluruz. Ve kendiniz de internetten araştırmak istiyorsanız Easy Brush yazdığınız zaman sihirli diş fırçası, Google'a sihirli diş fırçası yazın. Easy Brush karşınıza çıkacak. Karşınıza çıkacak. Türkiye'de, bütün koskoca Türkiye'de satılan bir ürün arkadaşlar. Evet, bu konuda bana ve Ercan arkadaşıma yardımcı olursanız çok memnun oluruz. Telefon numarasını tekrar söylüyorum. E, videonun altına yazacağım. Benimle iletişime geçmek istiyorsanız tabii ki buyurun. Ben de severek yardımcı olurum. Şimdi hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.